Ve hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizinle beraber arkadaşlar efsanevi bir havuz kuracağız arkadaşlar ve burada arkadaşlar güzel bir şekilde arkadaşlar şey yapacağız. Abi burada da paralıymış. Arkadaşlar hemen arkadaşlar şurada arkadaşlar Begin Working yazıyor hemen. Ana! Baksanıza. Kardeşim, biletler lütfen. <laughs> Burası güzel oldu bayağı. Şimdi arkadaşlar para biriktirmemiz gerekecek arkadaşlar. O yüzden bir şeyler satın almamız gerek arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Para aldıktan sonra geleceğim. Hemen arkadaşlar devam edelim arkadaşlar. Şuraya güzel bir ağaçsız olmaz değil mi arkadaşlar? Ağacımızı taktık buraya. Abi ama müşteri abi az para veriyor şu anda arkadaşlar. Onu fark ettim. Abi paraları arttır. Dur arkadaşlar şu elemana git sadece. Kardeşim paranı arttırsana. Tamam patron. Arttıracakmış tamam. Bak bakıyorum. Oğlum çok az para geliyor ya. Bunlarla anca. Anca oho. Arkadaşlar ben bayağı bir para biriktirip geleceğim. Bak o sakalları kes oğlum. Sakalsız buraya gelme la. Bak burada sakalsız. Şimdi sakalın mikrobunu bulaşacağım ya. Arkadaşlar barımız da eksik olmaması gibi burayı dikebiliyor muyuz? Of abi. Bu da güzel. Bence burada arttırmaya başlarız. Şimdi paraları bekleyelim. Arkadaşlar bence çok güzel olacak. Şuraya arkadaşlar sandalyeler koyalım. Eğer paramız yeterse şuraya da koyalım. Para yetmiyor. Para yetmiyor. Para devam edecek. Arkadaşlar şimdi parayı biriktirdim ve barımız harika oldu. Kardeşim bir bar alana ikincisi bedava arkadaşlar, indirim var. İndirim var. Şurayı yapabiliyor muyuz? Paramız yok. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere arkadaşlar üstünü de kapattım arkadaşlar. Yağmur olsa bile arkadaşlar buraya gelebilecekler. Onu mutlu oldum o yüzden. Oğlum sen hala sakalını kesmedin mi? Bak işten atarım seni. Abi bu kadar da sakal nedir ama ya? Arkadaşlar ben bir şey merak ettim. Daha havuzu koymadım. O yüzden nasıl girebiliyorlar? Onu fark ettim.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Of oğlum suya bak. Oğlum bu suda kim dalmaz ki? Ben de dalıyorum. Of oğlum. Ya çok güzelmiş suda ya. Arkadaşlar paralarımız da arkadaşlar ortalama arkadaşlar 450 TL kazanıyoruz şu anlık. Geliştirip devam edeceğiz. Kardeşim 30, 18 yaş alt, 12 yaş altı kişileri almıyoruz. Ben 38 yaşındayım be adam. Kaç! Oğlum çocuk adam çıktı ya bu. Oh güzel oldu. Şöyle. Of baksana şunlara. Şöyle biraz para. Of. Oğlum bu niye ses durmadan çıkıyor ya? Aa, burada olmaz değil mi ya? Paramız yetmiyor. Buna da yetmiyor. Şuna bari yetsin. Of baksana, önemli olan ağaç. Doğayı siz de koruyor musunuz? Doğayı siz de koruyun. Oğlum çok büyüdü ama ya. Çok büyüdü. Arkadaşlar bu da bir benim ilk Roblox videom. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Oo, oğlum bizim 1000 liramız var, birikiyor bayağı. Sonra küçük çocuk havuzunu da yaparız var ya, çok güzel olur bence. Sonra arkadaşlar şunları şey yaparız. Aa paralarımız varmış ki, bende niye yok? Bunlara yok işte. 1000 te Oo 1000 Oo çok güzel. Gördüğünüz gibi. Oğlum atlayasım geldi, atlayacağım hatta. Dur. Arkadaşlar atlıyorum. Allah! Oğlum çok güzelmiş ya. Çok beğendim burayı. O 1240 lira kazanmaya baş. Ne? 1440 lira kazanmışız. Baya fazla. Arkadaşlar bakın buraya paramız yetiyor mu? Oo güzel bir çit yaptık buraya. Var ya şimdi biraz daha fazla müşteri gelir. Korunaklı ya biraz daha. Oley be. Arkadaş eminim şuraya paramız yeter diye umuyorum. Lütfen yetsin. Oo. Şuna bak be. Of bayağı bir şey yaptık. Şimdi herkes gelmeye başlar. Şu 5000 lirayı yapmam gerekecek çok kişi gelmesi için. Ben videoyu durduruyorum. Biraz yapıp geleceğim.